Herkese merhaba. Yeni bir seri, yeni bir video ile karşınızdayız. L Koltuk sohbetlerine hoş geldiniz. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride L koltuğumuza oturup gündemde ne varsa kültür, sanat, bilim, hatta magazine dair her şeyi konuşacağız. Yeni serimiz hayırlı olsun. Heyecanlı mısın?
Hayır, ne yapacağımızla ilgili hiçbir fikrim yok çünkü. <laughs> Sadece giyinip buraya gelip otur.
Bu seri benim aklıma geldi. Nur'un hiç hoşuna gitmedi. Nur gündemle ilgili hiçbir şey konuşmaz.
<laughs> Her şeyi kendi içimde yaşarım.
Aynen. Ben gündeme dair edindiğim bilgileri Nur'a söyleyeceğim. Nur da yorumlayacak. Üzerine konuşacağız.
Böyle bir şeyden bahsetmemiştim.
Biraz podcast tadında bir şey olacak diye düşünüyorum. İzleyen insanlar da böylece gündemle ilgili evet çayını kahvesini alıp fikir sahibi olabilir. O zaman çok geçmeden ilk konumuza geçelim. İlk konumuz dünya gündeminden Amazon şirketi yaklaşık 1 milyar dolar değerinde değer kaybetmiş. Bu da şu ana kadar 1 milyar dolar değer kaybeden tarihe geçmiş ilk şirketmiş.
Peki niye gülerek anlatıyorsun?
<laughs> Yani şu an şey düşünüyorum.
Fıkra mı anlatıyorsun?
Aklıma şey geldi, o yüzden güldüm. Bizim hani 150 lira olan peyniri düşünmemiz dışında Amazon'un 1 milyar dolar değer kaybetmesi komik geldi. Ne düşünüyorsun? Bu konu hakkında bir fikrin var mı?
Keşke 1 milyar dolar kaybedecek kadar ben de zengin olsam. Neden böyle bir şey olmuş?
Yaşaması. Ben de bilmiyorum. <laughs>
Biliyor musunuz 1 milyar dolar kaybetmiş. Hadi diğer konuya geçelim. <laughs> Böyle mi yapmayı düşünüyorsun?
Bu borsa ile ilgili oynanan oyunlardan bir tanesi. İnsanlar işte Amazon değer kazanacak, alın alın falan derken birden hop altlarından bir çekiyorlar ayağı, bir sürü insan para kaybediyor. Bazı kesimde o parayı topluyor. Yani ne oldu, Amazon ne kaybetti de neyden ödün verdi 1 milyar dolar kaybetti bilmiyorum. Bunun yanında şöyle bir şey var. Facebook, Twitter gibi sosyal medya hesapları da değer kaybetmeye başladı. Hatta Facebook 11.000 çalışanını işten ayırmış.
Asgari ücret onları da vurdu. <laughs>
Yani dünya çapında böyle bir sıkıntı var. Twitter'ın peki Elon Musk'a satılmasıyla ilgili ne düşünüyorsun?
Twitter'da görmüştüm. Lavabo, elinde lavaboyla falan geziyor. <laughs> Twitter binasında gördün mü?
<laughs> Aynen. Twitter'a öyle girmiş.
Ne alaka?
Bilmiyorum, biraz Elon Musk biraz değerini kaybetti gibi.
Şov. Konuşulsun diye mi yaptı acaba?
Şöyle bir şey, adam normalde ilk başta ben bunu işte 44 milyar dolar verip sizden satın alırım dedi. Normalde bu Twitter zaten geçmişte değer kaybediyormuş. Yani aslında hissedarları, sahipleri belki de bu şirketi gerçekten birine satıp kar etmeye çalışıyordu.
Hı hı.
Elon Musk da şirketin normalde ederinin çok çok üstünde bir fiyat verdi. Bunlar da kabul etti. Belki de Musk numara yapıyordu. Kabul edince başta sonra Elon Musk yan çizdi.
Evet.
Dedi ki ben almak istemiyorum. İşte Twitter'da bot var çok falan filan. Sonra buna dava açtılar. Dava açtıktan sonra Elon Musk'ın WhatsApp konuşmaları falan ortaya çıkmaya başladı. Bu sefer Musk geri adım attı. Şimdi de 44 milyar dolara Twitter'ı satın aldı.
Ve şu anda da Twitter bu batıyor diyor millete. Peki mavi tık olayından haberin var mı? Şimdi bu Twitter'da ünlü hesaplar işte şeyler, cartlar, curtlar mavi tık tiki vardı biliyorsun.
Evet. Evet. Biliyorum.
Aynen.
Instagram'da da var aynısı bu arada.
Aynen. Bu adam mavi tıklara para getirmeye karar verdi. Yani
Mavi tik almaya mı? Parayla mı alınacakmış yani artık?
aynen mavi tık parayla alınacaktı.
Ha, eskiden sadece bir şeyleri kanıtlıyordum.
Aynen kendi kimliğini doğruluyordun ve hani sana işte sen diyorsun ki Michael Jackson'ım ben işte varsayımda.
Aynen. İyi yapmış lan.
Ama şöyle bir şey oldu bak şimdi mavi tıkın varsa inanıyorsun. Şimdi bu adam bunu Amerika'da 8 dolara satışa çıkardı. Türkiye'de 100 lira civarında bir şey olacaktı hatta.
Hmm. Evet.
Her ay aylık fiyat.
Evet.
Şimdi bu işleme koyulduğu gün şöyle hesaplar çıkmış. Atıyorum işte ben LeBron James'im diye LeBron James olmayan ama parasını verip LeBron James gibi davranan insanlar olmuş.
Evet. Hmm.
Hatta şey oldu.
Aa.
George W. Bush Amerika'nın eski başkanı ona çok benzeyen bir hesap açıyorlar. O diyor ki Irak'ta öldürdüğüm insanları özlüyorum. İnsan öldürmeyi özlüyorum Irak'ta diye.
Oha.
Aynen. Adam mavi tıklı sanıyorsun ki Bush yazmış gibi.
Evet.
Ama Bush değil. Sonra bunu görünce geri adım atıyorlar. Şimdi olayı kaldırıyorlar mavi tık olayını.
Aslında başta mantıklıymış gibi geldi ama diğer insanları o yaptıklarıyla zan altında bırakarak bence kötü olmuş, iyi olmuş kaldırdıkları.
Kesinlikle. Aynen. Çünkü senin gibi davranıp da sen olmayan bir insan senin adına bir şeyler söyleyebilirdi.
Aynen.
Yani bu Elon Musk aslında bir 3-5 yıl önce çok adam zeki bir adam gibiydi. Ama bu yaşadığı skandallarla şimdi de bu Twitter mevzusu falan sanki bir kafayı sıyırdı gibi adam.
Şu an gözümüzde acılardan <laughs> falan görüyor.
<laughs> Değil mi? Ona döndü ya. O zaman bir diğer konu bu sefer oyun dünyasından gelsin. God of War diye bir oyun çıktı.
Evet.
Kendisi 800 TL fiyatla satışa çıktı. Daha doğrusu 700 ile 800 lira arasında bir fiyatı var. Aynı zamanda yakın zamanda Call of Duty diye bir çok işte yıllardır oynanan bir oyun.
Evet, evet.
Onu da yine oyun çıktı. Türkiye fiyatı 1200 TL'ydi. Oyun fiyatlarının bu kadar pahalı olması hakkında ne düşünüyorsun?
Oynamayın kardeşim. Sonra onlar oynuyor. Oynayanlar video çekiyor. Sonra bazıları da gelip sabah akşama oyun oynayanların izlediği videoyu izliyor.
God of War çok iyi bir oyunmuş gerçekten. Ben onun ikincisi bu. Birincisini hiçbir şekilde bilmiyordum. Yani tabii duydum ettim de ama izlemedim. İkinci şimdi Pinti Panda diye bir kanal var. O oyunu ondan takip ediyorum.
Evet.
Hikayesi gerçekten çok akıcı. Efsane bir hikaye yapmışlar. Çok beğendim oyunu. Ama ben sadece hani oynamak değil de izleyerek yeteri kadar keyif alıyorum. Ama şimdi oynamak isteyen bir insan da olabilir bunu.
Evet.
Ama buna kalkıp 800 lira bir oyuna vermek mantıklı mı geliyor şu anda sana yani?
Tabii ki de mantıklı değil ama zaten çok böyle oyun hastaları falan o parayı görmüyor yani.
Verir ama oyun hastası olmayıp da hala işte yani atıyorum işinden stresli gelmişsin.
Koymuyor ama.
2 saat ben hobim bu benim kafa dağıtacağım diyorsan böyle bir şeye 800 lira bir oyuna vermek çok zor değil mi? Yani diyorsun ki bu oyun fiyatlarında 800 lira 1200 lira falan bir oyuna vermek benim için önemli değil.
Aynen öyle kardeşim.
Veren de versin diyorsun.
Oynasaydım ben de verirdim.
Verir miydin? Canın acımaz mıydı ya?
Verirdim tabii. Ne acıyacak ya?
Ya bir oyuna 1000 lira veriyorsun. Bir oyun ve oyun toplasan 20 saat en fazla. Sonra bitiyor.
Bir kere girişte mi veriyorsun onu?
Hayır canım, oyunu sahip oluyorsun. İstediğin ömrün boyunca oynayabilirsin.
E tamam. E ne var ki bunda?
Ne demek ne var ya? Bir oyun normalde olması gereken 50-60 lira olması gerekiyor.
Ya verirsin ya. Ben oynasam gerçekten ilgim olsa veririm yani.
1000 lira bir oyun.
Evet.
Yani millet yurt dışında bir oyuna en fazla 50-60 dolar veriyor. Sana normal geldi bu fiyat.
Evet.
Hala inanamıyorum.
<laughs>
Ya bana biraz fazla geliyor. Biraz değil, bayağı fazla geliyor yani.
Aşkım fazla gelebilir insanlar ama verirler yani. Ay bu 1000 liraymış ben bunu oynamam demez hiçbiri, emin ol.
Verir derken der, neden demez? Ya şöyle düşün. Sen şu anda herkes çalışan değil. Öğrencisi var bunun, işte ne bileyim çalışmayanı var.
O da oynayan abilere baksın.
O zaman bir diğer konuya geçiyorum. Yine teknoloji, bilim gündemi sayılır bu. TOGG diye bir biliyorsun ülkemiz araba yapıyor.
Evet canım.
Yakında bu araba satışa çıkacak gibi duruyor. Arabanın reklamları, ön sürüş denemeleri, ünlü kanalları çağırıp işte arabayı kullandırtmacalar gibi.
Evet.
TOGG arabasını gördün mü?
Gördüm.
Tasarım nasıl buldun?
Tasarımı bence kötü değil, güzel. TOGG'un eski logosuna baktın mı bu arada? Sadece font ve gerçekten daha böyle kaliteli gösteriyor yani markayı.
Doğru, bayağı olay olmuştu. Arabanın o logosuyla ilgili şey koymuşlar.
Onun dışında
Anlamını yeniyle eskiyi, doğuyla batıyı güncel işte bir arada tutan bir şey gibiydi. Logosuna bakmıştık anlamına da.
Türk, evet açıklama neydi?
TOGG'un açılımı daha da farklı. Unuttum şu anda da. Türkiye Otomobil...
Ha sen şey diyorsun, o amblemini diyorsun logonun.
Ha, evet. İsim demiyorum.
Bence araba güzel. Tek düşündüğüm şey mesela arabayla ilgili bir sıkıntı oldu. Bununla ilgili teknik servis mesela sağlanabilecek. Şu an normal arabada parçayı bilmem neye az çok insan hakim ya. Hani açıp bakabilirsin en azından. Şu an hiç kimse o konuya dahil olmadığı için, yani konuyla ilgili bir fikri olmadığı için arabada bir sıkıntı olsa kimse anlamaz yani. Ne acaba neresi bozuldu falan diye. Çok fazla servise bağımlı olarak kullanılacak. Hem de kendi nasıl diyeyim, kendi çabanla bir çözüm üretebileceğin bir şey olmayacak.
Tamamen yeni bir teknoloji. Bunun ustaları şu anda şimdiden belki de öğrenmeye başlayan vardır. Muhtemelen yakın gelecekte çok para kazanacak.
Evet.
Çünkü dediğim gibi bu arabada bir problem yaşadığın zaman bunu nasıl çözeceğini bilmiyorsun.
Aynen.
Arabanın genel olarak yorumları iyiydi. Herkes arabanın işte sürüş hissiyatını, işte batarya süresini iyi olarak değerlendiriyor şu anda.
Hı hı.
Tabii elektrikli araba dünya içinde yeni, ülkemiz için çok çok yeni. Yani elektrikli araba kullanan şu anda çok çevremizde insan yok.
Evet.
Ya hibrit kullanan vardı.
Tamamen elektrikli olarak yok evet.
Aynen, tam elektrikli olan kullanan çok az insan var. Bunun benzin istasyonları nerede olacak, ne kadar aralıklarla olacak, bataryası ne kadar süre dayanacak.
Benzin istasyonu mu, şarj istasyonu.
Şarj istasyonu evet, yani benzin derken.
<laughs>
Atıyorum bu arabanın en çok merak ettiğim şey de mesela şey benim. Batarya ömrü denen şey var ya.
Evet.
Mesela telefonlarda 3-4 yıl kullandıktan sonra telefon saçmalamaya başlıyor.
Evet.
Arabada ne olacak bu?
Bir de hava şartlarından da etkileniyor ya normalde, atıyorum elektrikli diğer scooter'ın bataryası falan mesela soğuk havadan etkileniyor.
Soğuksa
Telefonda bile oluyor mesela. Ve bir yıl kullanmadığında arada bir şarj etmen gerekiyor mesela o akü bitmesin diye. Arabayı atıyorum sen bir yıl hiç kullanmadığını varsayalım. Sürekli böyle şarj mı edeceksin? Yola çıkmadan önce sürekli bir kaygı içinde olmaz mı ya?
Yani sürekli şey gibi telefonun
Gerçi biz şu anda öyleyiz. Benzinden dolayı. Olacak, olacak. <laughs>
şeyi hesabını yapmışlar. Geçen şeyde gördüm bir hesap, YouTube hesabında. İstanbul'dan Ankara'ya mıydı, İzmir'e miydi yanlış olmasın. Şu anda elektrikli bir araçla benzinli bir araç arasında ne kadar fark var diye hesaplamışlar. İşte İstanbul'dan Ankara'ya giden araba 950 liraya benzinle yakıyormuş.
Hı hı.
İstanbul'dan Ankara'ya giden elektrikli araçta 300-350 TL gibi bir elektrik kullanıyormuş. İnşallah iyi olur. Herkes için çok yeni bir süreç olacak ama arabayı alırken acaba bir eğitim olacak mı? Hani bu araba böyle ama sıfır hiç bilmediğim bir şey yani.
Yok ya. Eğitim falan olmaz da ne bileyim illa onunla ilgili bir tanıtım gibi bir şey yaparlar ya da böyle bir kullanım kılavuzu zaten illaki olması lazım.
Kullanım kılavuzu falan bir şey çıkacaktır.
Ama herkese de tek tek eğitim nasıl versin? Web sitelerinde böyle video gibi bir şey paylaşırlar.
Olabilir.
Alışma süreci insanlar için zor olacak gibi görünüyor ama
Biraz zaman alacak. Evet, biraz zaman alacak. O tabii ölen bataryaları nasıl dönüştürecekler? Geri dönüşümü kolay mı değil mi? Hayırlısı olsun. Tabii güzel bir girişim ülkemiz için de özellikle geleceği yakalayabilmek adına hani benzinli değil de hani elektrikli araç üretilmesi önemli bir şey. Çünkü zaten benzinli araçların üretimi yakın zamanda tamamen kalkacak. İnşallah iyi olur her şey. O zaman diğer konumuza geçelim. İki yeni film çıkıyor. Bir tanesi, iki yeni film geliyor.
olur.
Hatta geldi bir tanesi. Wakanda Forever. Kültür, o geek kültürünü seven insanların saldıracağı, sinema salonlarına gideceği bir film.
Evet.
Bu tarz filmleri son dönemde ben şöyle önemli bulmaya başladım. Artık sinema salonuna gitme diye bir deneyim giderek kalkıyor hayatımızdan.
Evet.
Özellikle pandeminin getirdiği o evde olma, evde bulunma hali ve telefonlara artık tabii ki de televizyonların da interneti çekmesiyle, interneti kullanabilmesiyle birlikte film izleme alışkanlığının artık telefonlara, televizyonlara, tabletlere düşmesi ve sinemaya gitmeme alışkanlığı.
Evet.
Ama işte bu tarz Marvel filmleri gibi büyük yapımlar insanları tekrar sinema salonlarına çekebiliyor büyük bir güruh. O yüzden son dönemde bu filmlerin çok önemli olduğunu düşünmeye başladım ben.
Ya eskiden mesela biz seninle sevgiliyken falan çok sinemaya gidiyorduk çok fazla. Neredeyse haftada iki kere falan gittiğimiz bile oluyordu. Ama artık böyle aa şu film ne zaman vizyona girecek falan diye beklediğimiz bir film de yok. Bir de gerçekten gelmiyor yani. En son neye gitmiştik? Dune'a mı gitmiştik? Öyle bir şeydi ve o hissi unutmuşuz resmen o olayı böyle.
Öyle bir şey de hatırlamıyoruz bile yani.
Evde mesela her şeyi ben 1.25 hızında falan izlediğim için böyle kanım çekildi artık ne zaman son olacak, ne zaman ara verilecek falan. Onları düşünmekten filme odaklanamadım. Yani tamamen o olaya uzaklaşmışız aslında. Bir de bütün filmler neredeyse artık bütün platformlara yayıldığı için nasılsa bir aya falan Netflix'ten atıyorum izleriz falan mantığıyla yaklaştığımız için.
Evet, maalesef böyle bir kısır döngü oldu. Filmler artık salonlara insan çekemeyince para kazanmak için başka yöntemler bulmaya başladı.
Aynen. Evet.
O da işte dediğin gibi en fazla bir ay içerisinde en sağlam filmlerin bile, en ünlü filmlerin bile işte platformlara düşmesine sebep oldu.
Aynen.
O da bir kısır döngü dediğim gibi tekrar sinema salonlarına insanı daha da fazla uzaklaştırdı.
Evet.
Son dönemde yaşadığımız o hız her şey yansıyor. Sinema izleme alışkanlığımıza da böyle bir etkide bulundu. Dediğin gibi işte artık atıyorum yavaş bir sahne varsa Ya artık ona tahammülümüz çok daha düştü.
Evet ya. Evet.
Ama işte aslında olması gereken bu değil. Hani hayatın normal yaşam sürecinde de sürekli öyle koşturduğumuz bir durum yok aslında.
Hiçbir şey ilerletemiyoruz <laughs> gerçek hayatta.
Evet, yani bu dikkat dağınıklığından tut işte odaklanamama sorunlarına her şeye aslında yol açan bir şey.
Evet.
Bu sosyal medyanın biraz da işte internet kültürünün o hızlı yaşamın bize olan etkisi sinemada fazlasıyla etkiliyor şu anda.
Normal hayatta hani bilgisayardan ya da telefondan falan bir şey izlerken filmi durdurup hayatla ilgili bazı şeyleri devam ettirebiliyoruz. Atıyorum işte yemek yiyeceksin, durduruyorsun falan. Ama orada böyle bağımlı kalıyorsun ya ekrana. O böyle insanı alıkoyuyor gibi düşünceye mesela itiyor. Gitgide uzaklaştık o yüzden. Hani her şey zaten birazdan devam edelim falan mantığıyla baktığımız için sinemadan uzaklaşıyoruz yani.
Evet, aslında tabii o bir sanat eseri olduğu için seni o 2 saatten alıkoyması lazım. Çok normal, o onun hakkı aslında. Ama şöyle bir şey oldu. Her yıl yüzlerce film üretiliyor. Bu filmlerin hepsi çok kaliteli içerik değil, özür dilerim bu arada. Sinema ve içerik konusunda da büyük tartışmalar var. O içerik dersem sinemaya çok büyük hakaret etmiş olurum. Yani o filmlerin hepsinin bu kadar kaliteli olmaması ve işte bizim seçeneğimizin giderek artması bizi artık o senin dediğin gibi aynı anda 2-3 işi yapmaya devam ettirmeye itiyor.
Evet.
Maalesef sinemanın hak ettiği değerden giderek uzaklaştığını düşünüyorum ben bu konuda. Ama yapacak bir şey de yok. Hayat o yönde akıyor. Çünkü insanlar artık şu anda ülkemizde tek işle bile zor geçiniyorsun.
Evet.
Aynı anda iki işi falan yapmak zorundasın. Aynı şey dediğin gibi işte iki işle uğraşmak zorundasın. Ev işi yaparken film izlemen gerekiyor gibi. Çünkü vaktin yok.
Aynen.
Sinema ile ilgili uzun uzun konuşabiliriz. Ben sinema bölümü okudum ve bu alanda da ilerlemek istediğim için çok fazla aslında söylemek istediğim şey var. Ama şimdi hepsini birden buradan yansıtmayayım. Yine yer yer konuşuruz. Bir başka konu, ülkemizde çok yakın zamanda bir tatbikat gerçekleşti.
Dün.
Evet, mükemmel bir tatbikattı. Herkes dahil oldu. Benim telefonum hiçbir şekilde ne mesaj geldi ne çaldı. Senin telefonun
Benimkine de 20.37'de mi 38 mi? 20.38'de geldi o sıra.
yani bir saat sonra falan.
Normalde 18.57'de gelmesi gereken şey 20.37'de geldi yani. Ve birçok kişiye de öyle olmuş. Twitter'da gördüm.
Ya telefon durduk yere siren çaldı.
Evet ya, hiç daha önce hiç duymadığımız bir ses olunca böyle acaba evin bir yeri mi bozuldu, bir şey mi ötüyor falan diye böyle şaşırdım yani bayağı.
Valla bana biraz garip geldi açıkçası. Hani telefonlarla ilgili bir şey mi deneniyor acaba? Tatbikattan çok altında başka bir şey aradım. Ha, o kadar çok komplo teorileriyle yaşıyoruz ki bu ülkede. Anlayamadım bu olayı açıkçası. Pek bir yararını da görmedim.
Öncesinde mesela bana 2 kere mi 3 kere mi ne hani hatırlatma mesajı geldi. Ama ona rağmen o gün o saatte hani telefonun ötmesi de belki fayda etmeyebilirdi. Ötmedi zaten de. Hiç aklıma bile gelmedi yani ne kadar yararlı bir uygulama tartışılır bence.
Magazin gündeminden bir haberim var. Ne yapayım?
Hadise boşanmış ama detaylarını bilmiyorum. <laughs> Bu ara bir tane yeni bir kanal keşfettim.
Ama sadece bir videosunu izleyebildim. Diğer videolarını daha sonra izleye falan ekledim hatta. YouTuber'ların, birbirleriyle kanki olan YouTuber'ların araları neden bozuldu falan diye böyle kız onu anlatıyor.
Aa, güzel.
Bir tanesini izledim hatta, baya böyle sardı. Diğer videolarını da izleyeceğim.
Kim kiminle kavga etmiş?
Kimle biliyor musun? Heytuvba var ya benim takip ettiğim.
Evet.
Onun aynı binaya kadar taşınmışlardı. Yakın arkadaşı vardı Ecmel Soylu diye. İkisi çok yakındı. İkisinin de kanalı var bu arada. Ben ilk zamanlarından beri takip ediyorum videolarını falan. Onlar böyle bir anda bir şey oldu. Lock diye yolları ayrıldı. Hani hiç beraber video falan da çok, çok çekiyorlardı. Bir anda böyle kesildi olay. Ben de o kadar böyle şey olmuşum ki unuttum yani. Hani hiç aa neden bunlar video çekmiyor falan diye fark etmedim bile. Sonra o kızın kanalını görünce dedim oha bunlar uzun zamandır konuşmuyormuş falan. Hani kız onların neden ayrıldığını, işte o kalabalık bir gruptu bayağı bir onlar.
Hmm.
İşte o grupta dağılan iki tane tayfa oldu şu an. O kızların biriyle görüşen tayfa ve diğeriyle görüşen tayfa.
Hmm.
İki tayfa birbiriyle asla görüşmüyor.
Hepsi pek sosyal medyalar mı? Aktifler mi?
Evet, hepsi hani hatta 2-3 tanesinin kanalı var falan. Hani diğer yancıların da böyle kanalları var ufak tefek kendi çapında. Ama böyle bayağı keskin bir ayrılış oldu yani. Sebebini söylemiş evet. Yani kendi düşüncesi hani bence falan gibi söyledi sanırım, hatırlamıyorum tam. İşte o kızlardan biri çok fazla bencil olduğu için o diğeri de çok fazla duygusal baktığı için bütün olaylara onun bencilliğiyle duygusallığı böyle şey olmuş, çatışmış diyeyim. Hani bencil olan taraf daha çok böyle zarar vermeye başlamış diğer kıza.
Hmm.
O yüzden ayrılmışlar. Yani daha doğrusu küsmüşler, görüşmüyorlar. Hatta içlerinden biri evlendi falan. Diğeri düğününe falan gitmedi. <laughs> Yani bu ara magazinle sadece sanal anlamda ilgileniyorum.
Hmm. Bayağı kopmuş onlar.
Televizyondaki gerçek ünlülerle <laughs> değil de az ünlülerin magazini daha ilgimi çekiyor.
Heytuba'yı sen izliyorsun, oradan biliyorum ben. Birkaç videosunu hatta beraber de izlemiştik ama diğer Evcim Ecmel.
Ecmel. Evet.
İlk defa duydum böyle bir isim.
Ben. <laughs> O bahsettiğim kanal Şokopop'un az ünlü versiyonu gibi böyle olayları anlatıyor.
Onu tanımıyorum, bilmiyorum. Hmm.
O yüzden sardı bayağı. Bu arada bir tane daha kanal keşfettim. Herkes ona abone olsun. Adı ne?
Bir tasarımcı <laughs> bir yönetmen.
Bir tasarımcı. Bir tane de TikTok sayfası keşfettim. Onun adı da Bir Tasarımcı Bir Yönetmen.
Ben de tam ona gelecektim.
Takip edin.
Şimdi biz son dönemde dedik ki YouTube'a abone çekebilmek için ne var? İşte sosyal medyada TikTok da ünlü son dönemde. Ona da girelim. TikTok'a gördükten sonra içerikleri YouTube'un, Instagram'ın gerçekten çok kaliteli olduğunu düşünmeye başladım.
Evet ya, aşırı kaliteli olduğunu düşünüyorum.
Yani TikTok'ta dayılar dans eden, üstü başı yırtık.
O kadar kötü tayfalar var ki böyle canlı yayın şeyi var, sekme mi diyeyim böyle hani o kısımda hiç takip etmediğin insanlar saçma sapan böyle kaydıra kaydıra hiç bilmediğin bir yerlere dalıyorsun.
Canlı yayınlar, böyle saçma sapan oynayan yaşlı başlı insanlar. Sabah gördüm bir tane tekelle çalışan <laughs> bir kız kamerayı koymuş böyle, bildiğin müşteri falan geliyor. Diyor işte bir tane uzun LM ver falan diyor. Kız poşetliyor, dıt ötüyor böyle. Abi bunu niye canlı yayını açıyor ki insanlar?
Bir tane ben şey görmüştüm.
Ve elmas falan atıyorlar. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Para falan oluyor ya herhalde, öyle bir şey.
Bir tane teyze görmüştüm. Teyze oturmuş mide falan temizliyor galiba. Şey, işkembe falan ayıklıyor.
Oha.
Mesela onu ayıklarken oturuyor sadece orada. Onu izliyorsun. Konuşmuyor da çok fazla.
Çok kötü ya.
Hasta bakan insanlar var. Hasta yanında çok ağır hasta.
Evet.
Yani görünce mesela insan içi parçalanıyor.
Aynen.
Gerçekten.
Ve o hasta hiçbir şeye müdahale edemiyor yani. Adamın belki istemediği bir şey ki yani belki değil, bence istemediği bir şey kesin yani. Adamın karşısında kamerayı koymuş, işte su veriyor, ilaç veriyor falan, adam yatıyor orada. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz ya?
Ve hani şöyle bir şey, hepsi sadece dediğin gibi böyle şu bir harekete bakıyor. Bunu yaptıktan sonra o hayattan işte bir sonra altında mesela diskoda atıyorum dans eden insanlar görüyorsun.
Evet.
Bir tane kaydırıyorsun işte işkembe ayıklayan teyzeyi görüyorsun.
Evet ya.
Aynı anda işte 30 saniye içerisinde 50 tane farklı duygu durumuna şahitlik ediyorsun.
Çok garip bir dünya gerçekten.
Kafa çok farklı. İçeride bir sürü ünlü de var bu arada. Hani ünlüler
Mehmet Ali Erbil 3 tane kadınla canlı <laughs> yayın açmış.
yani tamam gündemi, günceli yakalamak önemli ama olacak o kadardaki o saygı duyduğumuz abi de vardı mesela tiyatrocu sağlam 50 tane iş yapan.
Uzun boylu olan.
Adam neredeyse her akşam mesela TikTok'ta canlı yayın açıyor ve sadece böyle bakıp yorumlara, hani TikTok'un kafası da öyle yorum okumak herhalde canlı yayında anladığım kadarıyla. Tamam günceli yakala ama daha da sanki önemli bir işin yok mu acaba falan diye. Sanki hani biz de atom parçalamıyoruz orada ama hani herkesin de telefonu açıp böyle yorum okuması, bir de o dediğim gibi TikTok'un ayrı bir kafası var. Canlı yayında işte VS yapıyorlar. PK gönder, işte ne bileyim 3 tane güle ihtiyacım var.
Bunları nasıl öğrendin ya ben bilmiyorum.
Bunları şu an 2 günde ben mesela bir sürü insandan duydum. İşte Ümit Özat vardı, oyuncu futbolcu. Adam gece 1'de mesela canlı yayın açıyor. İşte karşı tarafta hiç tanımadığı insanla savaşa giriyor. O savaşı anlamadım. İnsanlar oy veriyor abi, çift tıklayın falan muhabbeti var işte. Çift tıklayınca sen herhalde onun oyu artıyor. Ya da işte gül falan gönderebiliyorsun. Onlar da herhalde ondan para kazanıyor.
Çok ayrı bir kafa. Instagram'a da benzemiyor, YouTube'a da benzemiyor.
İnanılmaz.
Hani Instagram'da falan ya da YouTube'da en azından takip ettiğin ya da nasıl diyeyim kategorilere göre algoritma seni algılayıp ona göre öneriyor ya bir şeyleri. Bunda öyle bir şey yok. Bir bakıyorsun bir anda birinin evinin içindesin.
Aynen.
Adam böyle sigara külünün önüne telefonu koymuş, <laughs> sadece onu çekiyor. Ve bir şey çıksın diye bekliyorsun da hani böyle kapatmak da istemiyorsun. Saniyelik zaten.
Evet.
Çok tuhaf ya, ben alışamadım yani. Zaten daha bir hafta falan oldu galiba yükleyeli de. Hani neyi kaydırınca nereye gideceğin asla belli değil yani.
Ya arayüz olarak da çok kaliteli de durmuyor. Hani Instagram mesela derli, derli toplu ya da Facebook falan bile ona göre iyi yani şu anda.
Evet.
Bu Sanki böyle yeni yapılmış ucuz bir uygulama gibi. Tabii.
Alışmamız uzun <laughs> sürecek.
Yani evet, burada da çok fazla da sonuçta yani bu da kullanan milyonlarca insan var. Hani aşağılamak gibi bir şey değil ama
Hayır, sadece bize garip gelen şeylerden bahsettik.
yani evet, hani bu boş zaman etkinliklerinin kafa boşaltma olarak değerlendirilen yapılan olayların artık tamamen içi inanılmaz boş olmaya başladı. Yani insanlar artık hiçbir şey, o kadar hiç yapmıyor ki hiçbir şey yapmıyor yani.
Evet.
Kamera koyup duruyorsun ve para kazanmaya çalışıyor insanlar. Yani TikTok'u görünce ben Instagram, YouTube bayağı bana aynen kaliteli geldi.
Saygı duydum yani ikisine de.
Çünkü oralardan çok daha fazla şey öğrenebiliyorsun. Evet, L Koltuk Sohbetlerin ilk bölümü bu şekildeydi. Hem güncele dair bir şeyler konuşabiliyoruz hem de podcast tadında sohbet etmiş oluyoruz. Hem de bilgi edinmiş oluyoruz. Siz de beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Videolar üretmeye devam ediyoruz.
TikTok'tan da takip edin. Arkadaşlar TikTok çok güzel bir mecra. Herkes oraya gelebilir. Her an kaydırdığınızda karşınıza biz çıkabiliriz.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.